Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Özkoç sizi meclise taşıdı.
4-5 senedir aslında Aslında benim üzerimden savunma sanayine saldırıyor.
Taşınıyor musunuz? Konu tank palet fabrikası.
Evet.
Özkoç dedi ki 18 ayda hani tank üretecekti? Aradan 48 ay geçti, tank yok. Ethem Sancak var mı? Yok. Parayı cebine koyup gitti. Siz parayı cebinize koyup gittiniz mi?
Şimdi bir, 18 ayda üretecektik. Almanlarla anlaşmamız vardı. Motor vereceklerdi ve verselerdi yapacaktık. Ama Özkoç'un arkasındaki güçler Almanlara ambargo koydurttular bize. Almanlar gayri resmi bir ambargo koydular ve motoru vermiyorlar. Anlaşmamız olduğu halde vermediler. Özkoç ve Özkoç'u güdenlerin tezgahıyla o motorlar verilmedi.
Bir dakika, onlar engel mi oluyor yani size?
Tabii. Vermediler.
Yani daha doğrusu Türkiye'ye.
Evet, evet.
Şimdi Engin Özkoç da cevap verir herhalde.
Versin, versin.
Yani onlar Almanya'yla sizin imzaladığınız anlaşmanızı engellediler diyorsunuz.
Almanya ile anlaşmamız olmasına rağmen ana sözleşmede Alman motoru kullanacaktık. O ana sözleşmeyi de biz yapmadık. Prototipi üreten Koç yapmıştı. Ana sözleşmede Alman motoru vardı. Almanlarla da anlaştık, hatta ortak şirket de kurduk. Motorları alacaktık ve tankı yapacaktık. Ama Rufailer girdi devreye. Amerika girdi devreye ve Almanya görünmeyen bir ambargoyla bu motorları vermedi. Hala da vermiyor. Hatta Korelilerle yapmak istedik. Amerika müdahale etti. Kore de vermedi. Kiminle? İngilizlerle konuştuk. Motoru oradan alalım diye. Biz yapıncaya kadar milli motoru. İngilizleri de engellediler. Bakın Almanlarla ortak şirket kurduk. 3-4 kere Merkel'e söylendi bu. Bakacağız, edeceğiz dedi, vermediler. Aslında anlaşma da vardı aramızda.
Sonra Almanlar da olmayınca sonra gittiniz İngilizler mi dediniz?
Ya görüşmeler yaptık.
İngiltere mi?
Motoru nereden temin edelim? Çünkü her şeyimiz hazır bizim.
Çin'den neden yapmadınız?
Onların motorları bize uymuyor. Öyle bir prototip yapılmış ki yatık motor dedikleri o motor kullanılabiliyor. Ayrıca başka bir motor kullansak prototipi yapan Koç'un şirketi sözleşmeyi iptal isteyecek. Çünkü ihalede o motor şartı var. O motoru değiştirdiğin zaman ihaleye giren diğer firmalar ihale kuralları bozuldu diye iptal isteyebiliyor ihale kanununa göre. Şimdi ben yaptım. Sonra belli bir yere kadar geldik. 72 marka üretiyor BMC şu anda. BMC dağılmış, siz de biliyorsunuz. Çukurova'nın dağıttığı perişan olmuş bir şirketti. Savunma sanayi ayağa kaldıralım diye girdim ben oraya. Bütün varlığımı oraya harcadım ve ayağa kaldırdım. 1 milyar dolar cirolu savunma sanayi liginde dünyada ilk yüze giren 4000 çalışanlı bir şirkete dönüştürdük.